Kürtler her dönemde farklı bir politikayla karşı karşıya kalmıştır. Yani bunu 90'lardan ele alabiliriz, 80'lerden ele alabiliriz, 70'lerden ele alabiliriz, ta günümüze kadar. Uygulanan politikalar hep Kürd'ü yok etmek, Kürd'ü öldürmek, Kürd'ün iradesini tanımama politikalarıdır. Son dönemlerde de tekrardan HDP'nin kapatılması davası söz konusudur. Tabii HDP'nin kapatılmasından önce yani Kürtlerin kendini temsil ettiği, Kürtlerin iradelerini açığa çıkardığı birçok parti de kapatıldı. İşte bunu DEP'ten alabiliriz, HDP'den alabiliriz, günümüze getirebiliriz. Her dönemde aslında sistem aynı politikayla Kürd'ü yok etmek istedi. Yani nedir? Kendini temsil ettiği alanı yok edip kendine mecbur bırakmak istedi. Dolayısıyla bu dönemde de tekrardan HDP'nin kapatılması. HDP'nin kapatılması sadece işte kurumun kapatılması veya partinin kapatılması veya binaların kapatılmasının ötesinde bir sorundur aslında. HDP'nin kapatılması işte 6 milyon insanın iradesinin yok sayılmasıdır. Çünkü HDP ne bir kişidir ne 100 kişidir. Artık milyonları aşan bir kitleye sahiptir. Dolayısıyla hem Kürdistan'da hem de Türkiye cephesinde de fikriyatı karşılık bulan bir partidir. Dolayısıyla biz HDP'nin kapatılması demokrasinin yok sayılmasından bağımsız ele almıyoruz. HDP'nin kapatılması muhalif kesimlerin sesinin kısılmasından bağımsız ele almıyoruz. Veya HDP'nin kapatılması gençliğin yeni düzeni oluşturma mücadelesinden bağımsız almıyoruz. HDP'nin kapatılması kadın kazanımlarını geriye çekme noktasında ele almıyoruz. Çünkü bunların tamamı aslında HDP'nin fikriyatıdır. HDP'nin kapatılması aynı zamanda şeyi görmek gerekiyor, toplumsal tecritin artması demektir. Yani son dönemlerde biz tecrit noktasında sürekli söylüyoruz. Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki tecritin artık toplumsallaştığını, toplumun tamamının tecrit altında olduğunu ve bu tecriti de yüksek sesle dile getiren HDP'nin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla mevcut iktidarda toplumun tamamını tecrit altına alabilmek için yüksek sesle, refleksini yüksek sesle dile getiren bir parti olan HDP'yi kapatmak gibi dertleri vardır. Dolayısıyla biz de şunu söylemek istiyoruz. Aslında bizim mesajımız da şudur. Aslında 22 Ocak'ta İstasyon Meydanı'nda yapacağımız mitingle şu mesajı vermeye çalışıyoruz. Yani siz HDP'yi kapatabilirsiniz. Sorun değil. Daha önce de denediniz. Daha önce de tutmayan aslında bir politikadır. Yani Kürtlerin kendini temsil ettiği partiler kapatıldıkça Kürtler büyüdü. Kürtler çoğaldı. Kürt halkı politik bir halktır. Bunu her zaman söylüyoruz. Politik bir halktır. Kürt halkı kolay kolay mevcut iktidarın oyunlarına, mevcut iktidarın yalan söylemlerine, mevcut iktidarın yalan yaşamına gelecek bir halk değildir.
Bu kadar ciddi kazanımları var iken hem içeride hem dışarıda müthiş kazanımları var iken tabii bu kazanımlarını iktidar kayyumlarla, işte siyasi darbelerle ötelemeye çalışmaktadır. Siyasi darbelerle kazanımları geriye çekmektedir. Evet, baskılar biz söylüyoruz artabilir ama bu bizim gidip evde oturacağımız anlamına gelmiyor. Baskılar arttıkça güçlenen bir halk gerçekliği vardır. Bir İzmir'de Deniz Poyraz'ın katledilmiş olması HDP fikriyatının İzmir'de toplumsallaşmasından bağımsız değildir. Biz de bütün bu saldırılara rağmen, bütün bu koşullara, zor koşullara rağmen şunu söylüyoruz. 22 Ocak'ta İstasyon Meydanı'nda Amed'de bir miting düzenleyeceğiz. Çünkü şunu söylemek lazım. Amed rengini gösterdiği zaman, Amed cevabını verdiği zaman hükümet kendini o noktada da dizayn ediyor. Çünkü çok nettir yani. Buradaki her mitingimiz, her eylemselliğimiz hükümete bir cevaptır. Hükümetin söylemlerine, Kürt politikalarına, Kürt düşmanlığına bir söylemdir. Ve biz şunu çok iyi biliyoruz. 22 Ocak'ta Kürt halkı, Amed halkı İstasyon meydanını dolduracaktır ve şu cevabı verecektir. Siz HDP'yi kapatamazsınız. HDP'nin kapatılması demek aslında Kürt sorununu görmezden gelmek demektir. Çalışmalarımız devam etmektedir. Özellikle son bir hafta kaldı. Bugünden itibaren köy köy, sokak sokak, mahalle mahalle, ev ev gezeceğiz, kapı kapı gezeceğiz. Tabii bu çalışmaları yürütürken büyük bir coşkuyla da karşı karşıyayız. Özellikle şu mesajı vermek istiyoruz. Mevcut hükümetin ekonomik politikalarına karşı bir cevabımız vardır alanda aslında. Mevcut hükümetin kültürel kırımına karşı bir cevabımız vardır. Mevcut hükümetin kadın politikalarına karşı bir cevabımız vardır. Mevcut hükümetin işte gençlik politikalarına karşı bir cevabımız vardır ve biz bu cevabı alanda vereceğimize inanıyoruz. Yaşlısı genci, kadını çocuğu, tüm herkesin, yani Amed'in toplumsal dinamiklerinin hepsinin 22 Ocak'ta istasyon meydanında olacağını biliyoruz.